Gelemez ki. X'te. Aaaa! Arkadaşını yollamış. Herkese merhaba bakın. Seni yiyin lan. Herkese merhaba bakın. Bugün yine bir indie korku oyunu olan Dead Lab oynuyoruz. Lab değil, lab. Ölüm laboratuvarı da. Bu menü ve ses beni şimdiden korkuttu. Sanırsam bu oyunun demo sürümü, daha tam sürümü çıkmamış ama demo sürümü de çıktıysa, çıkınca daha doğrusu beğenirsem oyunu.
Thank you for coming today. We will get started in just a moment.
Tam sürümü çıkınca işte, aman be, anladınız siz onu.
Is it safe? Oh, it's quite safe.
Oyun çok patates gibi duruyor be. Hani böyle hiç korkacakmışım havası yok oyunda, biliyor musunuz?
Where am I?
Level 57. Unilab 6.
Sam? Sam? Do you copy?
Laboratuvarın belli bir sektöründeyiz şu an
How does he know my name?
This is urgent.
sanırsam. Ha. Selam canım, ben amcanım.
Who is this?
Sam, thank goodness you're there. The name's not important. I'm a scientist.
Kim olduğum önemli değil, ben bir bilim adamıyım diyor.
I was the only one who managed to escape the lab. I'm on the surface level in the security room. You are the only survivor. If I can get you out, I can figure out how you're immune and stop the infection from spreading.
But what do you want me to do?
You need to get moving.
Şey, hayatta kalan tek sensin diyor.
Grab that flashlight on the table next to you, find a weapon, and get to the elevator room.
Seni bulur ve buradan çıkarabilirsem
Reach the surface level and I'll meet you there. I'll be monitoring you through the security camera.
enfeksiyonla biz böyle şeyiymişiz, korumalıymışız, imiyormuşuz.
Oh, be careful.
Okay.
Beni buradan çıkartabilirse enfeksiyona nasıl korumalı olduğumu bulup enfeksiyonun çaresini bulabilirim dedi ve şimdi enfeksiyondan kurtulmak üzere. Zaten biz enfeksiyondan kurtulmuşuz da. Şimdi buradan çıkmaya çalışıyoruz. O yalnız benim oradaki tabloyu incelemem gerekiyor. Bir dakika. Işığımızı nasıl açıyoruz? Açılmıyor. Çok güzel. Güzel. Adam çadır kurmuş. Güzel bir tablo hani. Nü düşünmüş. Nü çalışmış. Evet, CTRL ile biliyoruz. Kapı otomatik açılıyor. Allah deyince kan çıkıyor. Çok güzel. Üst kata çıkalım derim ben. Çıkamıyoruz üst kata. O daha güzel. Evet. Tamam, F ile açıyormuşuz. Tamam, hiçbir şey yok oyun. Oyun barzo. Aaaa, fare! <laughs> Fazla yola yapmamak lazım. Aaaa, ne oluyor? Oo! Oo! Oo!
You can pick up small objects by holding the right mouse button.
Oo!
Give it a try on those crates.
Oo, korktum yalnız. Çaktırmayın da. Hani çaktırmayın da korktum yani. Hani hiç çaktırmayın. Hatta bir an için kadın bile olmuş olabilirim. Gel lan buraya. Kutu! Herhalde böyle gideceğiz. Çok böyle gideceğiz gibi duruyor da. Ne yapacağız bunu? Bunu ne yapacağız oğlum? Clipboard mu? Oğlum ben bu arkasına gitmek istiyor. Böyle diyeyim. Evet, şuranın ne gibi bir amacı var acaba? Adam bu arada bize neyi al demişti. Ulan şuraya gidecekmişiz be. Yanlış yere barikat yapmışım. Evet. Kanı takip et. Her zaman her oyunda şu lanet kanı takip et felsefesini işlemek zorundayız. İlla. Follow blood trail. Follow blood trail. Follow blood trail.
Okay. The main service area is just beyond this room. See that vent up there?
Ha, bu odanın arkasındaymış şey, ana servis şeyi.
That should lead you straight to it.
Tamam ya, biz havalandırma akıyoruz. De fazla şey yaptım ben. Kardeş eyvallah. Lay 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 lay. Samamama. La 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 la. Lay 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 lay. Aaaa! Bir şey korkuttu beni. Shift'le koşuyormuşuz. Bu ne la? Aa güzel. Aa oo, çok güzel. Aa bu ne? Oğlum bu ne lan? Half-Life'daki şu kübikler değil mi? 72 mermi var. Don't, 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 don't. Genelde böyle oyunlarda 5 tane mermi veriyor abi. Böyle 3 saat eğim alacaksın da kafasından vuracaksın da bir adam için bir mermi harcayacaksın da yok ya. Yok ya. Tamam da ben eğilmeyi bırakabilirim sanırım. Oyunu bozdum. İyilik gidiyorum artık. Aa, eğimimiz şeyimiz varmış. Da ben iyilik durmak istemiyorum. Allah'ım sıkıştım. Vallahi sıkıştım ya. Güzel değil mi? Her neyse, ne yapacağız? Ne diyor? Ne yapıyoruz oğlum? Benden ne bekliyorsun oyun?
Bu ne? Sen nesin oğlum? Işık var, projeksiyon. Ama kablosu falan yok. Ne diyor? Shoot the barrel, stand back. Varili vur. Geri dur. Yeah! O salam aleyküm! Abi şu efekt ne? Şu efekt ne? Allah aşkına şu silah efekt şu ne? Şu ne? Şu efektin Allah belasını ver. Niye böyle bir efekt yapıyorsunuz? Unity Engine kullanıyorsunuz. Niye böyle bir efekt yapıyorsunuz? Adamlar. Bir kızın yapımcılar bir kapı alalım. Oo, selam aleyküm. Gelemez ki. X'te. Aaaa! Arkadaşını yollamış. Komik misiniz adamlar ya siz? Siz komik misiniz ya? Ben buradan aşağı inmem. Ama şuraları bir göz atabiliriz. Selam aleyküm. Bence buradan bu herif çıkmaz. Ya gel, çıkmaz oğlum. O zaman şuraya da gidemiyoruz herhalde. Güzel. Çok mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Diyarbakır Olimpiyatlarında. Aç susam açıl. Find the security bitti. Ne oluyor oğlum? 79 canım var da. Security key istiyor. Ha, burada yol varmış. Ve şurada da yol varmış. Mermi var. Ne diyor? Aa, shotgun diyor. Aa, bende shotgun yok. Niye? Hani bana shotgun? Herhalde buradan alacağız. Shotgun? Hayır ya. Korkmadım. Ben de korkulmayacak şeylerden korkup korkulacak şeylerden korkmuyorum galiba. Shotgun verin. Arkadan bir şey çıkmasın. Oo, shotgun'ım da var. Bu oyun Serious Sam'e döndü. Bu oyun buradan itibaren Serious Sam'e döndü. Bring it! Yolla, hepsini yollayın, hepsini yollayın. Hepsini yollayın, yolla, yolla, vallahi yolla. Oha, uçtu. O 36 mermiyle ben. Yalnız ben security key falan aldım mı? Ya almışımdır muhakkak, hani gidiyorsam bir yere. Ha aynen, kapı açılmış zaten. Güzel. Wow wow wow. Oo. Şşş, arkacılık yok. Selam canım, ben amcanım. Bir anda çıkmak yok. Bir anda çıkmak yok. Aaaa! Olsun, biliyorduk, en azından çıkacağını biliyorduk. Ne oluyor öyle? Bu ne? Bir şey vardı belki, dur.
Işığım çalışmıyor. Ne yapayım ben orada? Ne yapayım? Çalışmıyor ışığım yani. Hop. Sıkıntı! Aga bu ne? Öldürmeyeceğim herhalde. Anana satayım! Komik misiniz siz? Oğlum bu kadar zombi nasıl öğrendim ben? Büyük sıkıntı. Aa yok lan, ölüyorlar. Aa büyük sıkıntı Ed2. Problem mi var? Sanırsam bunu böyle yapmamamız gerekiyordu. Böyleyse de bir sıkıntı yok. Ne yapıyoruz? Press E to activate. Ben de bir saattir E'ye basıyorum ama. Wow wow wow. Aa çıkıyoruz galiba. Çıkışa geldik, evet, güzel. Çok güzel. Shotgun'ı eline al.
I have a bad feeling about this.
Ben de kötü bir şey hissediyorum. Boss fight mi yapacağım? Yapamadım. Evet. Güzel. <laughs> Abi çok iyi. Her şeyi adam yapmış. Ha oyunun başı burası da. Tam menüsü de güzel. Neyse. Oyun güzel. Hani demo sürümü sanırsam bu. Ama demo sürümü. Güzel olmuş. Tam sürümde çıktığı an büyük ihtimalle oynarım. Siz de bana indie oyunlarınızı Twitter'dan @merhababenorkun tagı ile önerebilirsiniz. Beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.